Paranız yatıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar, Tokyo'dan selamlar. Ben Bekır Senoglu. Bugün bilirsiniz Tokyo'da korona yüzünden çoğu iş yerleri kapandı ya da işler olmamaya başladı ve çoğu kişi işsiz kaldı. Benim çalıştığım iş yerinde de çok fazla iş olmadığı için bolcana vaktim oluyor ve bilirsiniz ki Uber diye bir program var. Türkiye'de sadece taksicilik olarak kullanılıyor olduğunu biliyorum. Ama Japonya'da hem taksicilik hem de evlere servis, yemekleri evlere servis olarak kullanılıyor. Şimdi Japonya'da bu program çıktı. Bu programa üye oluyorsunuz. Programdan sipariş geliyor. Onayladıktan sonra gidiyorsunuz dükkandan alıp sipariş veren kişiye, kişinin evine götürüyorsunuz. Bu korona sayesinde bu iş çok yükselmeye başladı. Çok kişi bu işi yapmaya başladı. Ve Japonya'da Uber değil de Menu diye bir program çıktı. Ben de o programa üye oldum. Bolcana vaktim olduğu için ben de bu programa üye oldum. Onayımı aldım. Bisikletim yoktu ve yemek taşımak için çantam yoktu. Çantayı sipariş verdim. Çanta geldi. Böyle bir çanta arkadaşlar. Böyle içini böyle. Yani ısı geçirmez. Yani ısıyı içinde tutacak. Yemeği sıcakçana sipariş veren kişiye götürebileceğim bir çanta lazımdı. Çantam geldi. Telefon lazım. Telefonum da var. Programı da telefona indirdim. Ve tek eksik olan bir bisikletti. Bisikletim yoktu. Bisiklet sipariş verdim. Kaç paraya sipariş verdim bisikleti? Görüyor musunuz? Şu sağ köşeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, bisikleti tamı tamına bisiklet 19.000 yendi. Ben bir program indirdim. Bu program sayesinde kupon aldım. Kupon sayesinde de 1000 yen indirim aldım. 18.000 yene. Evet. Bisikleti 18.000 yen aldım. Yani yaklaşık 1150 TL civarı. Şimdi bisikleti açıp kurmam gerekiyor. Çünkü bisiklet parçalar haline geldi. Japonya'da da böyle oluyor. Sipariş verdiğin zaman parçalar haline geliyor. Evet arkadaşlar, ne kadar oldu? 1,5 saattir ben bununla uğraşıyormuşum. Ama çok eğlenceli geçti. Yani yapması eğlendim yani, yaparken eğlendim. Ve bisikletimiz şu. Tam bir yarış bisikleti abi. Şunlara bakın bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisikleti yaptım, tamam. Şimdi çantamı da alacağım. Dışarı çıkıp götürmeye başlayacağım ve kaç para aldım, saatte kaç para alacağımı onları da hesaplayacağım. Bir günde ya da saatte kaç para aldığımı onu hesaplayıp sizlere göstereceğim. Belki Japonya'ya gelen arkadaşlar bu işi de yapabilir yani. Güzel bir iş diye olduğunu düşünüyorum. Bakalım stresleri neler daha bilmiyorum. Büyük ihtimal telefonun şarjı bitebilir ya da sıcaktan başınız ağrıyabilir ama bisiklet biraz havalı olduğu için İyi olabilir diye düşünüyorum. Bakalım gidelim hadi arkadaşlar, sipariş almaya gidelim. Merhaba arkadaşlar. En son Uber ile ilgili video çekiyordum ben. Bisikletimi yapmıştım. Bütün malzemeleri hazırlamıştım. Videomu da çekmiştim neredeyse yarıya kadar. Ama bir aksaklık oldu. Kameram kırıldı. Benim yaptığım bir hata sonucu çektiğim videolar da gitti. Bu yüzden baştan çekeceğim ve konuşmaları baştan yapacağım. İlk öncelikle sipariş götürdüğümde 1500 yen para aldım. Nasıl mı aldım? Levelim atladığı için. Bu sistem levelli bir sistem. Levelim atladığı için 1000 yen para aldım ve götürme parası da 500 yen. Yaklaşık 1500 yen para, yani 1500 yen para aldım bir götürmede. O gün, sadece o gün 1500 yen para kazandım. Akşam da bazı durumlardan dolayı işi yapmadım. Ve bugün öğlenleyin saat 10'dan 12'ye kadar sipariş götürmeye çıktım. Yaklaşık 2500 yen para. Yaklaşık 2500 yen para kazandım arkadaşlar. Burada çip de var, yani bahşiş de alabiliyoruz. Yaklaşık 1,5 saatte 2500 yen para kazandım. Saatliğim 1700 yene falan geldi. Burada levellerini atladıkça daha çok para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birazdan Uber'i başlatacağım. Bakalım bu saatlerde biraz meşgul oluyor. Bakalım kaç para kazanacağız. Saatlik kaç paraya gelecek. Buraya gelen arkadaşlar da bu Uber yani menü. Bunu sizlere önerir miyim, önermez miyim? Bunu kendim yapıp test edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Uber sistemimizi açıp sipariş bekleyelim. Bu arada evde yatarak film izleyerek siparişi bekliyorum. Bu taraflarda dükkan çok olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyelim. Evet arkadaşlar, evde fazla kaldım. Biraz canım sıkıldı, dışarı çıkayım dedim. Bu arada sipariş verilen dükkana yakın olursanız o sipariş öncelikle size geliyor. Ben de onun için dükkanların çok olduğu yere gideceğim. Tabii böylece iş kaparsınız, yani evde oturmakla iş ayağınıza gelmiyor. Tabii ki de geliyor da, yani daha çok istiyorsanız, daha çok iş istiyorsanız, dükkanların yakınlarında durarsanız size daha çok iş gelecektir. Bunu da söyleyeyim yani Japonya'ya gelen arkadaşlara. Bu korona zamanında iş bulabilir. Yakıştı kaslı, oh yeah. Ve bisikletim de şu arkadaşlar, kurduğum bisiklet. Her şey var. Ve arkadaşlar işte gördüğünüz gibi şuraya GoPro'yu taktım. Burada sizlere video göstereceğim. Işığım var. Işığın olmazsa Japonlar durduruyor akşamleyin. Telefonu da buraya takacağım arkadaşlar. Böylece olay gideceğiz. Arkadaşlar şimdi de sipariş bekleyelim. Biraz dükkanların yanlarına gidiyorum. Orada. Arkadaşlar ilk siparişimi aldım. Şimdi götürmeye gidiyorum. Bakalım 15 dakikaymış yok. Terledim ya, ilk siparişim bu. Evet arkadaşlar, geldim, şimdi sipariş vereceğim. Nere olduğunu bulmam gerekiyor. Hemen adrese bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi arkamdaki kapıya verdim, çıktım. Çünkü müşterilerin yüzünü çekmek yasak. Maskemi iyice taktım, şapka da taktım. Güneş vurmasın diye. Şimdi çıkıyorum. Evet arkadaşlar, siparişi nasıl kabul ettiysem onun gibi siparişi verdiğimi de onaylamam gerekiyor. İlk önce siparişi aldıktan sonra siparişi ilk önce kabul ediyoruz. Kabul ettikten sonra onaylıyoruz. Gittikten sonra siparişi alıp müşterinin yanına götürmek için de bir onay daha veriyoruz. Müşteriye verdikten sonra bir onay daha veriyoruz. Ve ondan sonra paranız yatıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parayı da aldık. Şimdi bir sonraki siparişi bekliyoruz. Bakalım ne kadar zamanda gelecek. Daha deminki sipariş uygulamayı açtım, 5 dakikada geldi. Sabah saatleri ve akşam saatlerinde çok meşgul oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci siparişimi de verdim. Kaç para kazandım şu an hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. Arkadaşlar, bazen dükkana gittiğinizde dükkanda sipariş tam yapılmamış oluyor. Dışarıda beklemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, son siparişimi de verdim. Yaklaşık 3 saat çalıştım. Kaç para kazandım şimdi hesaplayacağım. Bakalım evde bir hesaplama yapalım. Bakalım günde kaç para kazandım. Onları bir hesaplayalım. Hemen şimdi eve gidiyorum ben, artık bırakıyorum. Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Bugün toplam 6 kere servis yaptım. Dün bir kere yapmıştım. Bir götürdüğümde 1500 yen, yaklaşık 1500 yen para almıştım. Dün çektiğim videoları koyamıyorum. Çünkü kameram bozuldu. Kameram düştüğü için bozuldu ve benim yaptığım bir sakarlık yüzünden videolarım silindi. Ben de bunu sadece anlatarak geçeceğim. Ve bugün öğlenleyin 2 saat yaptım. Akşamleyin ise 3 saat yaptım. Yani öğlenleyin 3 kere, akşamleyin 3 kere servis yaptım. Kaç para aldım? Şimdi onlara bakalım. Şu anki hesabımdaki para 6700, 6800 yen yani. Buradan 1500'ü sildim mi 5200 yen para kazandım. Bunların içinde çip, 200 yen çip yani bahşiş vermişler. Adamların verdiği bahşişe bak. Japonlar işte. Buradan levelim atladı. Şu an levelim, servis levelim 4 oldu. Level 4. Kaç para aldım? Level 2 oldu mu 1000 yen alıyoruz. 3 oldu mu 1000 yen, 4 oldu mu 1000 yen. Toplam 7'ye ulaştığım zaman 2000 yen artı 3000 yen para alıyoruz. Yani 5000 yen para alıyoruz. Şu an ben level 4 oldum. Yine 1000 yen bonus aldım. Levelim yükseldikçe aldığım para da değişiyor. 5 saatte 5200 yen kazandım. Tabi başım hiç ağrımadı. Gezdim, spor yaptım, terledim biraz. Eğlenceliydi. Ben sevdim bu işi. Tek sorunu telefonunuzun şarjı biter. Şarj aleti yanınızda olması gerekiyor ve bir de su.
Bayağı tutuyorsunuz yani, tam bir spor yani, spor yaparak para kazanıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar ve yarın bir kere daha yapacağım. Yarın full time çalışmaya çalışacağım. Yarınki miktara da bakıp ona göre sizlere menünün uygun olup olmadığını anlatacağım arkadaşlar. Biraz konuşmam uzun oldu arkadaşlar. İyi günler. Yarın servise başlayacağım. Şimdilik biraz dinlenelim. Yarın erkenden uyanıp servise başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün de servisi yaptım. Bugün yaklaşık öğlenleyin 4 kere servis yaptım. Akşamleyin ise 3 kere servis yaptım. Aslında daha, daha çok yapabilirdim. Biraz da arkadaşlarıma takılmayı tercih ettim. Dışarıda biraz yürüdüm. Evet arkadaşlar, bugünkü paramıza gelelim. Öğlenleyin 4 kere yaptım. Akşamleyin ise 3 kere yaptım. Toplam kaç paramı aldım? Tamı tamına 5700 yen aldım. Yani 6000 yen civarı. Bir günde yaklaşık 4 saat çalıştım. 4 saatte 6000 yen. Saatlik başına 1300 yen civarı geliyor arkadaşlar. Yeni gelen Japonca bilmeyen arkadaşlar bunu yapması biraz zor. Çünkü bu program tamamen Japonca. Evet arkadaşlar, bir de yağmurlu günlerde artı 400 yen para veriyorlar. Yani bir servis başına artı 400 yen. 500 yen alıyorsanız 900 yen. Yani 20 dakikada 1000 yen para alıyorsunuz. Yani 60 TL. Çok karlı bir iş oluyor. Evet arkadaşlar, iyi günler. Videoyu beğendiyseniz aşağı like tuşuna basarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Sorularınız varsa aşağı yazarsanız cevaplayabilirim. İyi günler arkadaşlar. Tokyo'dan selamlar. Sayonara. Lan ne oluyor oğlum?